Ne çıkmasını istediğimi bilmiyorum. Geçen sefer yaptığım testte gebelik çizgisi çok netti. Fakat testin doğru yapıldığını ya da çalıştığını gösteren ikinci o kılavuz çizgisi birazcık silikti. O yüzden test belki yanlış olabilir ya da bozuk olabilir diye bugün tekrar test yapacağım. Pozitif.
Ne bu?
Aç.
Aa. Harbi mi diyor? Vallahi. <laughs> Harbi mi diyor? Şaka.
Hatta o ikinci. Bunda net çıkmadı, ikinciye tekrar yap.
Bebiş mi geliyor şimdi?
Ya bilmiyorum artık.
He?
<laughs> Bilmiyorum artık.
Gelecek mi? Harbi mi?
Ya bilmiyorum artık yani. <laughs> İki test de pozitif.
Bu da şey çıkmış bu ama.
Onu pazartesi günü yaptım, bunu bugün yaptım.
Ha. Netleşti yani.
<laughs>